Avrupa'nın hasta adamı Osmanlı. Eski şaşalı günlerinden çok uzakta. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmış, toprakları parçalanmış, sonunu beklemekte. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da Ulu Önder Mustafa Kemal ile başlayan kıvılcım büyük bir aleve dönüştü ve Anadolu halkı özgürlüğünü kazandı. Sırada yeni bir başlangıç yapmak vardı. Bu başlangıcın en önemli yanı ise elbette Cumhuriyet'ti. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Ulu Önder'in "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" sözüyle yeni bir kıvılcım daha yakıldı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü bu kıvılcım alev alarak Türk halkı küllerinden yeniden doğdu. Atatürk önderliğinde yanan alev yüz yıldır ilk günkü coşkusuyla devam etmekte. Peki bu yüzyılda neler yapıldı? Önce inkılaplarımız.
üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört halifeliğin kaldırılmasıyla Cumhuriyet daha sağlam ve demokratik temellere oturdu.
üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile iki başlılık eğitimi sona erdi ve çağdaş bir eğitim sistemine geçildi.
Aşar vergisi on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte kaldırılarak köylü üzerine alınan adaletsiz verginin önüne geçildi.
Şapka ve Kıyafet Kanunu yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılarak çağdaş Türkiye'nin vatandaşlarının da çağdaş görmesini amaçlamıştır. Tekke ve zaviyenin otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılmasıyla din eğitimi adı altında görülüp siyasi çalışmalar yapan kurumların önüne geçildi. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Medeni Kanun'un kabulüyle çağdaş medeniyetler seviyesine çıkmaya başlayan ülkemizde toplumun temeli aile kurumunu hukuksal kurallara oturttu.
bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz Harf Devrimi. Harf Devrimi ile birlikte Latin harflerini esas alan Türk alfabesi yürürlüğe girmiş ve Osmanlı alfabesi resmiyetini kaybetmiştir. bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz otuz dörtte yapılan devrimlerle kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkı tanındı. Toplumda söz hakkı bulamayan kadınlarımız çağdaş Türkiye'de yönetici oldu. Soyadı Kanunu bin dokuz yüz otuz dörtte çıkarıldı. Bununla birlikte günlük hayattaki ve resmi kurumlardaki kargaşanın önüne geçildi.
Atatürk hayattayken otuzlu senelerinde fabrikanın kurulmasını sağlamıştır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ağır sanayi üretimi yüzde yüz elli iki arttı ve kalkınmamızın anahtarı oldu fabrikalar. Çoğu yabancıların eline geçen ve neredeyse yok olma noktasına gelen üretimimiz millileşerek canlandı.
Peki Atatürk sonrasında Cumhuriyet ile Türkiye'mizin ilerlemesi durdu mu? bin dokuz yüz yetmiş üç on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, bin dokuz yüz seksen sekiz Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, iki bin on üç Marmaray, iki bin on dokuz Yavuz Sultan Selim Köprüsü, iki bin yirmi iki bin dokuz yüz on beş Çanakkale Şehitler Köprüsü ile Asya'yı Avrupa'ya beş defa bağlamış olduk.
bin dokuz yüz elli beşte açılan Esenboğa Havalimanı, bin dokuz yüz seksen birde açılan Dalaman Havalimanı, bin dokuz yüz seksen yedide açılan İzmir Adnan Menderes Havalimanı, iki bin birde açılan Sabiha Gökçen Havalimanı, iki bin on sekizde açılan İstanbul Havalimanı ile bin dokuz yüz otuz üçte kurulan Türk Hava Yolları sayesinde havacılıkta dünya markası haline geldik.
Cumhuriyet'in kuruluşunda dört bin yüz on iki kilometre olan toplam demiryollarımız bin dokuz yüz otuz beşte de altı bin altı yüz otuz dokuz kilometreye kadar ulaştı ve demir ağlarla örüldü yurdumuz.
Cumhuriyet yüzyılında sporcularımız şanlı bayrağımızı defalarca ilk sıralarda dalgalandırdı ve İstiklal Marşımızı gururla okuttu.
Sanatçılarımız dünyaya adımızı duyuran ve bizlere örnek olan çalışmalara imza attı.
Son olarak bilim adamlarımız dünyaya yön veren çalışmalarıyla bizleri gururlandırdı ve aklımıza şu dizeleri getirdiler.
Beni seviyorsanız eğer ve anlıyorsanız, laboratuvarlarda sabahlayın, kahvelerde değil. Bilim ağartsın saçlarınızı, kitaplar. Ancak böyle aydınlanır o sonsuz karanlıklar.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ne mutlu Türk'üm diyene.